Görevi başında hastaya yardım ederken yakınları tarafından vicdansızca ve canice şehit edilmiştir.
Esenyurt Devlet Hastanesi'nde bir güvenlikçiyi bıçaklamışlar.
Hasta yakınlarını uyardı. Saldırıya uğrayarak canından oldu. Sağlık sektöründe yaşanan şiddetin kurbanı bu kez bir güvenlik görevlisiydi.
Sağlıkta şiddet istemiyoruz.
Acı olay İstanbul Esenyurt Necmi Kadıoğlu Devlet Hastanesi'nde yaşandı. 3 hasta yakını hastane personeliyle tartıştı. Bir süre taşkınlığa devam eden şahısları güvenlik görevlisi Tuğrul Okudan uyardı. Bunun üzerine şehir eşkıyaları Okudan'a saldırdı.
O saldırı hastanenin acil servis bölümünde yaşandı. Güvenlik görevlisi Tuğrul Okudan hasta yakınlarını sessiz olun şeklinde uyardı ve o uyarıya sinirlenen hasta yakınlarından biri ise dışarıya çıktı. Motosikletindeki bıçağını aldı ve güvenlik görevlisini kalbinden bıçakladı.
Kanlar içinde kalan güvenlik görevlisine ilk müdahale acil serviste yapıldı. Ardından Tuğrul Okudan özel bir hastaneye sevk edildi. Ama yapılan tüm müdahalelere rağmen kurtarılamadı.
Olayın ardından hastanede geniş güvenlik önlemi alındı ve ayrıca hastane yönetimi tarafından 2 gün boyunca kırmızı alana gelen acil hastalar dışında hiçbir hastaya bakılmama kararı alındı.
Saldırıyla alakalı iki şüpheli gözaltına alındı. Olayda kullandıkları bıçak da ele geçirildi. Şahıslar emniyetteki işlemlerinin ardından adliyeye sevk edildi. Zanlıların çok sayıda suç kaydı olduğu ortaya çıktı. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca sosyal medya üzerinden taziye mesajı yayınladı. Hayatını kaybeden Okudan'ın yakınlarına başsağlığı diledi. Sağlık çalışanları da öldürülen mesai arkadaşları için hastane bahçesinde toplandı.
Sağlıkta şiddet istemiyoruz.
2 ay önce evlendiği öğrenilen Tuğrul Okudan, Esenyurt İmam Hüseyin Camii'nden son yolculuğuna uğurlandı. Sevenleri gözyaşlarına hakim olamadı. Baba Hüseyin Okudan'ın sözleri yürekleri dağladı.
Bir saniyelik öfkene neden hakim olmadı? Nasıl kıydın benim gülüme, benim balıma, benim paşama?